Sınav güzergahı ikinci rotamız. Başlıyoruz. Başlangıç noktasından hareket ettikten sonra ilk birinci kavşağımız kör noktalı bir kavşak. Sağımızı solumuzu göremiyoruz. Dolayısıyla buraya yavaşlayarak yaklaşıp gerekirse durup sağımızı solumuzu kontrol edip öyle yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Sol tarafımızdaki okul Galip Balkar Ortaokulu. Bu okulun önündeki kavşağı da dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Sağımızı solumuzu kontrol ediyoruz. Varsa araç durup yol veriyoruz. Bu sokak Havadar Sokak olarak geçiyor adı. Bu sokağın sonu Marmara Kavaklı Kent sitesinin önüne çıkıyor. Marmara Kavaklı sitesinin önünde duracağız. Sağımızı solumuzu kontrol edip sonra sola doğru dönüş yapmamız gerekiyor. Yavaşladık, durduk. Yol vermemiz gereken yaya ve araçlar varsa yol verdik. Sağımızı solumuzu kontrol ettik. Sonra sola doğru dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Sinyallerimizi dönüşlerde 30 metre öteden vermemiz gerekiyor. Sola dönüşlerimizi sol şeritten, sağa dönüşlerimizi ise sağ şeritten gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ortalama sürüş hızımız 30-35 kilometre olmalı. Yaya geçitlerinde mutlaka yayaya yol vermemiz gerekiyor. Yayaya yol vermemek direkt kalma sebebi oluyor. Buradaki dönel kavşaktan sola döneceğiz. Burada geçiş hakkı ada içerisindeki araçların. Ada içerisindeki araçlara yol verdikten sonra adadan sola dönüyoruz.
Şerit değiştirme işlemlerinde mutlaka sinyal vermemiz gerekiyor. Sinyalsiz bir davranış doğrudan kalma sebebi. Türkiye'de trafik sağdan akar. Genel olarak sağ şeridi tercih etmemiz gerekiyor. Ama sağ şeritte indirilmiş malzeme, park etmiş araç sorun varsa geçici olarak sol şeritten de devam edebiliriz. Buradaki döner kavşaktan sağa dönüyoruz. Bu kavşakta varsa karşıdan karşıya geçen yayalar yol vermemiz gerekiyor. Hemen sonrasında buradan da sola dönüyoruz. Burada birkaç tane geri gitme istasyonu var. Sınav komisyonu geri gitmemizi istediği zaman burada hangisini isterse ona giriş yapıp 25 metre dümdüz geri gitmemiz gerekiyor. Sonra geri gitme işlemi yaptıktan sonra yolumuza sinyal verip yolumuza devam ediyoruz. Bu yol güzergahı üzerinde birkaç tane geri gitme istasyonu var. Komisyon hangisine derse orada durup yerdeki çizgilere bakarak, yerde sarı dikdörtgenleri görüyorsunuz. Bunun hangisinde derse orada geri gitme işlemi yapmanız gerekir. Geri gitme işlemini yaparken hem sağımızı hem de solumuzu kontrol edeceğiz. Sağ tarafımızda tekerleğimiz kaldırıma değmemesi gerekiyor. Sol tarafımızda da yine tekerleğimiz sarı çizgiye değmemesi gerekiyor. Ve dümdüz bir istikamette geri gitme işlemimizi yapmamız gerekiyor. Bu yolun sonu ışıklara çıkıyor. Işıklarda yeşilde geçtiğimizden emin olmamız lazım. Sarıda da geçmek kalma sebebi, kırmızıda da geçmek kalma sebebi. Işığa yaklaşırken mutlaka ışığa dikkat etmemiz gerekiyor. Sarı ve kırmızıda duruyoruz. Sadece yeşilde yolumuza devam edeceğiz. Bu ışıklardan biz sağa döneceğimiz için öncelikle sağ şeride aracı konumlandırmamız gerekiyor. Ve sağ sinyalimiz açık bir şekilde ışığa yaklaşıp duracağız. Yol müsait olunca dönüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Sağ dönüşlerimiz dar kavis, sola dönüşlerimiz geniş kavisle yapılır. Dar kavis derken kendi şeridimizi muhafaza edecek şekilde dönüyoruz. Sağda araçlar olduğu için mecburen sol şeritten devam etmemiz gerekiyor. Yolumuzun ilerisinde kasis var. Kasisten yavaşça geçip yine yolumuza devam edeceğiz. Buradaki ilk kalkan kavşaktan sağa dönüş yapacağız. Sağa dönüş yapmak için sağ şeride geçtik. Sonra aracı iyice yavaşlatıp sağa doğru dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Dönüşü gerçekleştirdikten sonra burada yokuş kalkış alanımız var. Şurada sarı yol üzerine çizilmiş sarı bir dikdörtgen var. Bu alanın içerisine sinyal vererek girip duracağız. Sonrasında durduktan sonra 30 saniye falan komisyon bekletiyor. 30 saniye sonra yola devam et dediği zaman sinyalimizi, sol sinyalimizi verip geriye kaçırmadan, stop etmeden harekete geçirerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Yolun biraz ilerisinde geri gitme alanımız var. Eğer yolun önceki kısımlarında geri gitme alanında geri gitme işlemi yapmamışsak burada geri gitme işlemi yapmamız gerekiyor. Hemen sağ tarafta geri gitme alanı. Sonra bir dönel kavşağa giriyoruz. Dönel kavşağından U dönüşü yaparak paralel park alanına geçiş yapmamız gerekiyor. Burada U dönüşü yaparken sol sinyalimiz açık olmalı. Dönüşü tamamlayıncaya kadar. Yolumuzun sağ tarafında birçok paralel park alanı var. Bu paralel park alanından hangisine sınav komisyonu yönlendirirse sinyal vererek o alana yaklaşıp paralel parkımızı yapmamız gerekiyor. Park işlemimizi bitirdikten sonra sinyalimizi verip sınavın, parkurun diğer aşamalarına doğru yolumuza devam ediyoruz. Burada dur levhası var. Dur levhası mutlak duruş gerektirir. Burada duracağız. Sol taraftan gelen araçlar varsa yol vereceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Buradan da sola dönüş gerçekleştiriyoruz. Yolumuzun sonunda yine dur levhası var. Dur levhasında duruyoruz. Sağımızı solumuzu kontrol ediyoruz. Uygun anı yakalayınca sağa doğru dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Buradaki dönel kavşaktan sola döneceğimiz için imkan varsa sol şeride geçiyoruz. Yoktursa mecburen sağ şeritten sola doğru dönüşümüzü gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şu an sola doğru dönüş yapmaya çalışıyoruz.
Burası çıkmaz bir sokak. Burada U dönüş alanlarımız olacak. Bu U dönüş alanlarından U dönüşünü gerçekleştirmemiz gerekiyor. Dar alanda U dönüşü. Sınav parkurumuzun sonraki aşaması L park alanı. 4 tane L park alanı oluşturulmuş durumda. Bu L park alanından hangisine komisyon yönlendirirse, yoğunluğa göre yönlendiriyorlar. Hangisine yönlendirirse orada L park işlemini yapmamız gerekiyor. Sınavda bakıyor komisyonlar. İşte bazen birincisine git park yap, bazen ikincisine, bazen üçüncüsüne diye yönlendiriyor. Hangisini isterse oraya doğru gidip L park işlemimizi yapmamız gerekiyor. 90 derece geri geri park işlemi oluyor. Hemen sağ tarafımızda L park alanlarını görüyoruz. L park işlemini yaptıktan sonra bir sonraki adımımız ani fren. Bu bölgede herhangi bir yerde arkamızı da kontrol ettikten sonra komisyon dur komutunu verince aracı sert bir şekilde durdurmamız gerekiyor. Sonra sinyal vererek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Yolumuzun biraz ilerisinde sağda Carrefour Kalisto direği var. Oradan sağa dönüş gerçekleştireceğiz. Sonra sol sinyalimizi vererek buradaki dönel kavşaktan da sola döneceğiz.
Sonra düz bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Burada sağımızda 101 var. Buradan 101'in önünden sağa doğru dönüyoruz. Buradaki yaya geçitleri çok aktif. Geçmeye çalışan yayalar varsa mutlaka yol vermemiz gerekiyor. Bu caddenin adı bulunduğumuz Yeşilyurt Caddesi. Bu caddenin neredeyse sonuna kadar ilerleyeceğiz. Yolun ilerisinde sağımızda File Market olacak. Solumuzda 101. O File Market'ten sola dönünce başlangıç noktasına doğru yaklaşmış olacağız. Tüm kavşaklara yaklaşırken yavaşlamamız gerekiyor. Döneceksek sinyal vermemiz gerekiyor. Vitesli araçlarda vitesimizi uygun konuma, mesela 1'e atmamız gerekiyor. Buradaki ışık çoğunlukla yeşil yer ama nadiren yayalar geçmek istediği zaman düğmesine basıyor. Kırmızı oluyor. Işığı kontrol edeceğiz. Kırmızı ise kesinlikle duracağız. Evet, burada sağımızda Şok Market, File Market, solumuzda 101 var. 101'den sola doğru dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Sola dönüşlerimiz geniş kavisli olmalı. Bu yol gidiş geliş yol. Yolun sağından sağından böyle devam ediyoruz. Sonra sol sinyalimizi vererek şokun olduğu sokağa giriş yapıyoruz. Yerde komisyon numaraları var. Hangi numaradan harekete geçmişsek aynı numaralı alana gidip giriş yaparak durmamız gerekiyor. Başarılar dileriz.